Çocukların dünyası. Rengin dilin farkı yok. Çocuk çocuktur işte. Düşmanlığa gerek yok. Bizler kardeşiz işte. Ülkelere ayrım yok. Sizler de gelin işte. Burada acı hüzün yok. Bayramımız var işte.
yirmi üç Nisan hepimize kutlu olsun. Bizlere bugünü armağan eden Atatürk'ümüzü çok seviyoruz. Yaşasın yirmi üç Nisan.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir güç, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Atam daima izindeyiz.
Yaşasın, yaşasın yirmi üç Nisan, yaşasın Fenerbahçe.
Sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz. Geldi yirmi üç Nisan, süsleriz biz her yana. Geldi çocuk bayramı, Atatürk'ün armağanı. Yaşa yirmi üç Nisan. Arkadaşlarımın ve öğretmenlerimin yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı'nı kutluyorum.
yirmi üç Nisan'ı ne kadar çok severim. Neden diye sorsalar kendi bayramım derim. Hiçbir bayram veremez bana onun tadını. Atam çocuk bayramı koymuş onun adını. Atatürk'üm seni çok seviyorum.
Evde kal Fenerbahçe, evde kal Çekmeköy. Yaşasın yirmi üç Nisan.
Bu bayramı bize hediye ettiği için en büyük Fenerbahçeli Mustafa Kemal Atatürk'e teşekkür ederiz. Atam izindeyiz, biz de Fenerbahçeliyiz.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan. Hep neşeyle doluyor insan. Bugün biz kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün yirmi üç Nisan. Hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurdu İstinan. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Bugünün küçükleri, yarının büyükleri, okuyup öğrenerek koşacağız ileri. Düşünen kafamızla, çalışan kolumuzla, boğarak karanlığı ışığı hızla.
Hepimiz, taştı bugün neşemiz, eğleniriz, güleriz, geldi yirmi üç Nisan. Süsleriz güzel yanı, gel, geldi çocuk bayramı, Atatürk'ün armağanı, yaşa yirmi üç Nisan.
Bu bizim bayramımız. Bu gelen bizim bayram. Yükseldi bak ünümüz. yirmi üç Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bir teşekkür bizlere bu günleri verene. Bir acı harcana, boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek. İsmail Hakkı Sünat.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir Armağan yoksa tutsak olurdu sen inan. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
yirmi üç Nisan. Şu yirmi üç Nisan ne kadar çok severim. Neden diye sorsalar kendi bayramım derim. Hiçbir bayram veremez bana onun tadını. Atam çocuk bayramı koymuş onun adını. Yaşa yirmi üç Nisan, sevinmeyen yok inan. Saçtığın mutlulukla neşe doluyor her yan.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram herkese mutlu olsun.
Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir. Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir. Şu dünyadaki en güçlü kişi güçlükten gelendir. Şu dünyadaki en bilgin kişi kendini bilendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak o sonsuza. Merhabalar, ben Azerbaycan'dan Emir. yirmi üç Nisan bayramını kutlamaya geldim. Tüm dünya çocuklarının yirmi üç Nisan Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın kutlu olsun. Atatürk'ün bize bu bayramı armağan ettiği için teşekkür ederim.
yirmi üç Nisan günü bayram yapar çocuklar yirmi üç Nisan günü. Büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü. bin dokuz yüz yirmide duyuldu halkın sesi. Açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi. Bugün edildi ilan yeni bir Türk devleti. Bundan yirmi üç Nisan sevindirir milleti.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Hürriyet armağan etti bana adam. Ellerimle yükselecek emanet vatan. Son, iki, üç, dört. Bayrağım kızıl alev parlıyor. Tarihimden aldığım güç benim. Açtı bize yolu Mustafa Kemal. Yüz yaşında egemenliğim benim. Açtı bize yolu Mustafa Kemal. Yüz yaşında egemenliğim benim.
yirmi üç Nisan nasıl sevinmez insan, bugün yirmi üç Nisan. Bak süslenmiş dört bir yan, yaşasın yirmi üç Nisan. Millet Meclisi kurduk, düşmanı yurttan kovduk. Hürriyete kavuştuk, yaşasın yirmi üç Nisan. Egemenlik ulusun, sen bir Türk oğlusun. Yurdumuzu korursun, yaşasın yirmi üç Nisan. Bugün gençlik günüdür, Türklerin düğünüdür, milletin ünüdür, yaşasın yirmi üç Nisan.
Ki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeli doluyor insan. İşte bugün biz kuruldu, sonra hemen padişah kovuldu. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeli doluyor insan. Buyurun Atatürk'ten bir armağan, yoksa susar kalırdık sen inan. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeli doluyor insan.
Şehitli hepiniz, ters dönemesiniz. Eliniz eleriz. Yani çocuk bayramı. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Çocuklar.
Merhaba, ben İlteriş Bumin Kayıcı. Edirne'den herkese selamlar. Atatürk'ün bize armağan ettiği yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Atamın armağanı yirmi üç Nisan.
Dünya Çocuk Bayramınız hepinize kutlu olsun. Hepinizi seviyorum. Yeniden Ali Haşi, yeniden Atatürk günü için işte var. Atatürk bu kalıcının arkada. Atatürk andımız en kutlu sancak. Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Sevgi, saygı, umut alıyor, doğrultur oğlumuz. Sevgi, saygı, umut alıyor, doğrultur yolumuz. Geliriz umutları, başlara hep yukarı. Hem çalışkan hem dürüst, Atatürk çocukları, Cile çocuklarıyız. Sönmeyen ışıkları, doğrulukta şartlıyız. Seni hiç unutmayız. La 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 la. La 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 la. Seni hiç unutmayız. yirmi üç Nisan kutlu olsun canım Türkiye'm.
Bayraklar asılıyor camlara, balonlar yükselsin havalara. yirmi üç Nisan geldi çocuklar, kutlayın neşe ile coşkuyla. bin dokuz yüz yirmide meclis kuruldu, egemenlik güneşi yurduma doğdu. Tam bağımsız Türkiye dünyaya örnek oldu. Saltanat kaldırıldı, padişahlık son buldu. Bilimden ayrılmayan yeni bir ülke doğdu.
Çağdaş yaşayan mutlu bir ülkeyiz. Sonsuz bir vefa ile senin izindeyiz. Bayraklar asılıyor camlara, balonlar yükselsin havalara. yirmi üç Nisan geldi çocuklar, kutlayın neşe ile coşkuyla. Bayraklar asılıyor camlara, balonlar yükselsin havalara. Ulusal Egemenlik Bayramı kutlansın şimdi tam yüz yaşında.
Ayberk Bozacı, İstanbul.
Merhaba, ben Ela. Bugün sizin için hazırladığım yirmi üç Nisan şiirini okuyacağım. Atatürk çocuk olmuş. Çocuk bayramında gelmiş, katılmış aramıza. Atatürk çocuk olmuş, bakın sallanıyor salıncakta. Gülüyor gözlerin içi, gülüyor. Gökler denizler kadar mavi. Diyor ki çocuklar ben verdim size bayramların en güzelini.
Şimdi de bir A sınıfından Kerim Orhan Saygılı yüzüncü yılda Evdeyiz isimli şiirini bizler için okuyacak. Kuvvetli alkışlar.
Tam yüz yıl önce bugün Büyük Meclis kuruldu. Bayrağımız düşmedi, düşman yurttan kovuldu. Sonra Atatürk bize bugün bayram yaptı. Neşe sevinç içinde sokaklar doldu taştı. Bugün evde olsak da engel yok kutlamaya. yirmi üç Nisan bizim. Haydi eller havaya. Bu atamızdan bize armağan, bu birer bayram. Hep birlikte kutluyoruz. Yaşasın yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan. yirmi üç Nisan kutlu ve mutlu oluyor insan. Atatürk'ün armağanı çocukların oluyor bu bayram. yüzüncü yılında da evlerimizde kalıp kutlayalım. Bayraklarımızı balkonlarımıza asalım. Hepimiz sağlık ve mutlulukla kalalım.
yirmi üç Nisan, sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz. Geldi yirmi üç Nisan. Süsleriz biz her yanı.
Atatürk'ün armağanı. Geldi çocuk bayramı. Geldi yirmi üç Nisan. yirmi üç Nisan. Bugün yirmi üç Nisan. Atamızdan armağan. Sevinelim coşalım. Neşelenelim taşalım. Kağıt fener yapalım. Sınıflara takalım. Süsleyerek her yanı. Kutlayalım bayramı. Seni seviyorum Fenerbahçe.
Nisan kutlu olsun. Sevinin çocuklar, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Tüm çocuklara yirmi üç Nisan bayramı kutlu olsun.
Atatürk çocuk olmuş. Çocuk bayramında gelmiş katılmış aramıza. Atatürk çocuk olmuş bakın sallanıyor salıncakta. Gülüyor gözlerinin içi gülüyor. Gökler denizler kadar mavi. Diyor ki çocuklar ben verdim size bayramların en güzelini. Dilerim yurdumun çocukları. Tüm çocukları dünyanın gülüp oynasınlar bugünkü gibi. Acıda sevinçte kardeş olsunlar. Çınlasın yeryüzünde barış türküleri. İyi bayramlar.
Benim ismim Merve Duru Çatal. İstanbul'da yaşıyorum. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Atatürk'ü çok seviyorum.
yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak dağ taşa. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Baharın mutlu günü, yurdumun kutlu günü, neşelerin düğünü, güzel yirmi üç Nisan. İnanarak yürekten, hız aldık Atatürk'ten, bizi ona yükselten bir el var yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan mutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram herkese mutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram herkese mutlu olsun.
yirmi üç Nisan Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
yirmi üç Nisan. Mutlu olur çocuklar, yok olur mutsuzluklar. Engel olamaz hiçbir şey, mutlu olur çocuklar. Çocuk bayramı veriyor bizlere dünyaları. Teşekkür ediyoruz Atatürk'e, dünyadaki bütün çocuklarla birlikte. Kutlu olsun çocuklara, nice yirmi üç Nisanlara, büyük küçük bütün çocuklar balkonlarda yirmi üç Nisan'ı kutlayacaklar.
Sırmalar saçar, altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.